Şimdi geldi yayın. Evet. Geldi mi yayın?
Gelmiştir. Bakayım.
Bak bakayım. Şase University. Evet. Bölgede tamam. Şimdi yeni bölgemiz burası. Yasin, yayında bir problem var mı? Oğlum o odayı yazıyorum, başka bir şey yazmıyorsun sen de. Bu da değil. Inspect Doc. Bulabildin mi?
Bende gözükmüyor yayın. Hesabına giriyorum. Sayfayı falan yeniliyorum ama canlı canlı yayın var demiyor.
Allah Allah. Yayın anahtarı mı değişti acaba? Aa yok. Bende gözüküyor kanki.
Bak şimdi Google'ı açtım.
Evet.
YouTube'a girdim. Buradan seni bulayım ben.
Tamam. Şu an normal. Ama bayağı gecikmeli geliyor yayın.
Bak buradan Şase Game değil mi?
Haha.
Tıkladım. Canlıya geldim. Sayfayı yeniledim. 3 hafta önce 3 hafta önce yayınladım. 4 hafta önce yayınlamışsın. 4 hafta önce yayınlamışsın.
Yok oğlum, şu an yayındayım ya. Hatta ben kendi telefonumdan da girebiliyorum. Başka hesaptan. Yani öyle diyeyim sana. Mehmet abi şase game değil SEZER KORKMAZ demiş. Ha.
Ha.
Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bakıyorum bakıyorum.
Bir dakika lan, bir dakika.
<laughs> Bakıyorum bakıyorum yayın yok çünkü.
Allah kahretmesin. Bir saniye kanka.
Biz engeli neyden yemiştik?
Biz engeli şeyden, hakaretten yedik.
Hakaret.